Yeni gün ve yeni haftaya başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Telefon hattımızda Marbaş Menkul Genel Müdür Yardımcısı Sertaç Ekeke var. Sertaç Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Borsayla başlayalım. Yeni haftaya nasıl başlamasını beklersiniz? Geçtiğimiz hafta özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ziyaretleri takip etmiştik. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Trump görüşmesini takip etmiştik. Somut sonuç çıkmasa da yapılan açıklamalar şu an itibariyle pozitif gibi algılandı ama bunun piyasaya yansımasını göremedik. Yeni haftaya başlarken görebilir miyiz? Hangi gelişmeler fiyatlanıyor borsa tarafında yeni haftaya başlarken?
Aslında geçen haftanın önemli konularından birini 11.500 puana kadar sizin de söylediğiniz gibi başkanlar görüşmesini fiyatlara yansıtmıştık ama beklentiler biraz daha kısa vadede çözüm gelebileceği yönündeydi. Orta uzun vadeye yayılmış bir projeksiyon bir miktar kar satışını getirdi. 11.500 yani yeni zirvenin aslında güncellenmesinden önce de bir miktar düzeltme yapılması hem bu haber akışından kaynaklı teknik olarak da mümkündü. Bunu yaşıyoruz şu an. 11.100 seviyesine kadar bir geri çekilme var. Bugün gözümüz aslında bu seviyede olacak. Buradan ben bir miktar yukarı yönlü tepkilerin gelebileceğini ama bu hafta tabii ki çok çok önemli olan enflasyon datasında akılların olacağını da hatırlatayım. Bugün tabii ki Halkbank'tan gelecek haberi bir miktar bekliyor olacağız ama bu haftanın esas belirleyici konusu enflasyon datası olacak. Çünkü hem son dönemde gelen enflasyonun bir miktar yukarıya sapması, hem büyüme rakamlarının beklentilerden yukarıda gelmesi, Türkiye'nin neredeyse potansiyeli kadar büyümesi, faiz indiriminin bir miktar sekteye uğrayıp uğramayacağı sorusunu kafalarda yaratmıştı. O yüzden bu ayda eğitim masraflarının artacağı, yavaş yavaş giyimin devreye gireceği bu ayda da 2,5 civarında beklenen enflasyon datasında olacak Cuma günü gözlerimiz. Ben endeksin bugün de söylediğim gibi teknik olarak 11.100 seviyesinin etrafında olacağını, bu seviyenin etrafındaki kapanışlarda 10.600'ün hedef olabileceğini düşünüyorum. Orta uzun vadede yukarı yönlü bence görüntüde bir değişiklik yok. Kısa vadede haber akışından kaynaklı kendini bir düzeltmeye aldı endeks tarafı. Burada tabii ki önemli olan biraz önce söylediğim gibi Cuma günü beklentilerin altında bir enflasyon gelirse beklentiler çok daha hızlı bir yukarı yönlü hareketlilik görebiliriz.
Evet. Ne kadar şu anda piyasadaki beklentiler Sertaç Bey? Yani eğitim kaynaklı enflasyonda bir miktar yükseliş beklentisi var. Mesela riskli hat dediğimiz yani 2,5'un üzerinde gelirse piyasa bunu daha negatif mi algılar? Şu anda piyasadaki beklenti kaç?
Şu an ortalama 2,5 civarı diyebilirim.
Hı hı.
2,60 bekleyen de var, yaklaşık 2,40 bekleyen de var ama ağırlıklı hani medyan ortalama 2,5'larda birikmiş durumda. 2,5'un bence altında ikili seviyelere doğru yakın gelen enflasyon beklentilerin bir hayli üzerinde iyi gelecektir. Yani bu bence önemli.
Hı hı.
Buradaki ana sorun şu.
Ekim ayında da giyim harcamalarından bir adım geleceği için bu ortalamayla 30'un üzerinde enflasyon kalabilir. Şu anki reel faiz oranı kalırsa da Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecine zeval gelebilir beklentisi var. O da bankacılık üzerinde bir miktar baskı yaratıyor.
Evet, evet.
Bankacılık kağıtlarında satış geliyor. Ama özellikle çarşamba günü gelecek İTO rakamını bir takip etmekte yarar var. 2,5'un altında gelecek enflasyon da faiz indirim hızını destekleyeceği için gözlerimiz bir miktar o tarafta olacak. Yani 2,5'un altı, 2,5'un üstü diyebilirim şu an için.
Hı hı. Evet. Genel olarak böyle bir beklenti oluşmuş gibi görünüyor aslında piyasalarda. Yani yabancı kurumlar da yıl sonu için enflasyon beklentilerini yukarı yönlü revize etmeye başladılar. Goldman Sachs'ta 28'den 29'a revize etmiş gibi görünüyor. Borsada bir de bunun fiyatlaması mı var? Yani enflasyon bir miktar beklentilerin üzerinde seyretmeye başlıyor ve bu yüzden de Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci yavaşlayacak beklentisi mi fiyatlanıyor borsada da?
Çok haklısınız. Tam olarak onu fiyatlıyoruz şu an için.
Hı hı.
Özellikle bankacılık üzerindeki baskı buradan geliyor. Çünkü ben özellikle yabancı yatırımcının son çeyrekte yavaş yavaş toparlanmaya başlayacağı bankacılık hisselerine alım yapacağı bir dönemde olduğumuzun da altını çizeyim. Son çeyrekler özellikle hem yabancıların pozisyonu ayarlaması hem Türkiye gibi FK'sı fiyat kazanç oranları düşük ülkelere para sokması için önemli bir dönem. Çünkü biz gelişmekte olan ülkelerde yaklaşık 13 iken biz 3'lerde geziyoruz. Bu hayli ciddi bir iskontoyu işaret ediyor. Tam bu süreç içerisinde faiz indirimin bir miktar zeval görebileceği, adımların biraz daha küçük atılacağı beklentisi endeks üzerinde de bir miktar baskı yaratmış durumda.
Hı hı. Hı hı.
Ben ama Goldman Sachs raporuna katılıyorum. Yani burada beklentiler 30 üzerine doğru güncellenmeye başladı ama benim beklentim 29,5'larda sene kapanacak ve enflasyon aslında üst banda çok yakın bir seviyede kapanacak diye düşünüyorum. Fakat 35'lerde olan faiz rakamını da 37'lere doğru güncellemekte yarar var. Çünkü içinde geçtiğimiz dönem, yani artık hem reel faiz getirisinde hem enflasyon düşüş hızında bir miktar böyle sekteye uğrayacağı için 2 puanlık bir faiz yukarıda kalabilir, beklentilerin bir miktar üstünde kalabilir diye bekliyorum. Bunun altında gelebilecek oranlar işte bunu 35'e doğru çekecek. O zaman daha sert özellikle bankacılık hisselerinde alım görebiliriz. Gene görüntüyü çok net bozacak bir durum yok. Ben 12.200-12.300'e doğru bir yükseliş hareketinin içinde olduğunu düşünüyorum endeksin ilk adımı olarak. Fakat zamana yayılıyor. Bu tarz haber akışlarından kaynaklı adımlar biraz daha küçülüyor.
Hı hı. Hı hı. Yabancı tarafında da bir hareketlenme var Sertaç Bey. Yani son haftalarda baktığımızda yabancı alımlarında da bir güçlenme var. Ama yabancı da hem ekonomik gelişmeleri hem de siyasi gelişmeleri mi biraz yakından takip edip biraz daha temkinli davranıyor?
Doğru.
Aslında oradaki ana konu neredeyse hani bu sene için hesap kitapta olmayan ya da raporlara yansımayan siyasi haber akışı süreci. Bir de tabii ki jeopolitik riskler eklendi bunun üzerine. Hani bölge sağ olsun biraz karışık da bir bölge olduğu için haber akışı hiçbir zaman eksik olmuyor. Ve gelen yabancının tipolojisinden kaynaklı da daha sert karar veren bu sıcak para dediğimiz bir yabancı akımı var şu an için. Faiz indirim hızı aslında bu sıcak parayı orta uzun vadeliye çevirebilecek önemli anahtarlardan bir tanesi. Ben Türkiye yabancı girişinin zeval geleceği kanaatinde değilim. Bence Türkiye yabancı girişi devam edecektir. Hem bu iskontomuzdan kaynaklı hem hikayemizden kaynaklı bunun devam edeceği kanaatindeyim. Fakat burada yabancı paranın kısa vadeliden orta uzun vadeye dönüşebilmesi için faiz indiriminde bir miktar daha güçlü bir Merkez Bankası görüntüsüne dönüşmesi lazım. Elinin güçlü olması lazım Merkez Bankası'nın. Şu ana kadar mümkün dünyaların en iyisini yaratmış bir Merkez Bankası'ndan söz edebilirim. Bundan sonra da bir miktar daha güçlenebilmesi için bu enflasyonun biraz bizim beklentilerimizin altında gelmesi lazım. Geçtiğimiz dönemde böyle şeyler yaşamıştık. Büyümede de büyük bir sapma görüldü. Büyüme rakamları beklentilerin bir hayli üzerinde geldi. O yüzden enflasyon datasında beklenti 2,5 olsa da gözlerimiz söylediğim gibi önce çarşamba İTO'yu bir görmekte yarar var. Çünkü İTO bizim son veriye kadar öncül göstergelerimizden biri olmuştu ve ciddi anlamda geri çekildiğini görüyorduk İTO'nun. Sadece bir Ağustos enflasyonunda bir miktar sapma görüyoruz burada. Eylül enflasyonunun da kılavuzlarından birinin İTO olacağını düşünüyorum. O yüzden çarşamba birinci, cuma günü ikinci adım olmak üzere enflasyon bundan sonraki yarının, çeyreğin de belirleyicisi olacak. Son özellikle 3 ayı nasıl geçireceğimiz bu enflasyon datasında belli olacak gibi gözüküyor.
Peki. Çok kısa bir de altın fiyatlarını değerlendirmenizi rica edeceğim Serhat Bey. Çünkü gerçekten rekora doymayan ve yorulmayan bir altın fiyatları var karşımızda. Geçtiğimiz haftaki hareketten sonra bir miktar dinlenmeye geçiyor mu acaba dedik altın fiyatları ama yeni haftaya yine rekorla başlıyoruz. Altın fiyatları bu şekilde rekor tazelemeye daha ne kadar devam edebilir? Yükselten ana unsurlar nedir sizce altın fiyatlarını?
Şundan kaynaklı dünyada artık doktrinin değiştiği bir dönemden geçiyoruz. Kağıt paranın yatırım yapılabilir olma özelliğini kaybettiği, doların bile rezerv para biriminden çıktığı bir dönemde alternatif arayışları içerisinde altın ön plana çıkıyor. Orta uzun vade yükselişine devam edecek. Kısa vadede ons tarafında bir geri çekilme bekliyorum ben. Eğer olursa alım fırsatı olarak değerlendirir ama gram altında daha yukarı seviyeleri konuşmaya devam edeceğiz bence.
Peki. Çok teşekkürler Sertaç Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.